Park tarafı Hah, çek. Oralara gitsin. Burayı çek bu arkadaşlar. Olmaz mı? Daha iyi yapalım. Arkadaş, ateşi çek. orada ateş çek, Merak çek. Merhaba Yusuf Bey. Çok güzel. Tamam, ne yapalım? Eyvallah. Yaya geldik mi yaylaya? Evet. Gel. Asena. Kollege sen. Asena, kollege sen. Tamam. Kameraya doğru bak. Hasan abi bak bir kameraya bak. Bir konuş bir şeyler de bir şeyler. De. Ne diyeceğiz? Kulle mi var elimizde? Tamam, ne diyeceğiz? Işte. Anlat. <gülüyor> Anlat. <laughs> Kulle mi pişiriyor? Tamam yanında tur. Gelsene geldik. Hava çok güzel. Leyla Şalgam da var mı?

Küçük gerçeğin Eren. Evet. Kara abi, kara da pe doğru Kara şu kadar çek işte. Ver kameraman diye kendini. Ver kendini çeksin her şeye evet. saldırma. Öresin ya. Çek abi sen çek. Az kaldı olacak. Evet abim geldim. Neredeyiz bir anlat ya. Şu an yazıda gölün başındayız. Ağacımız tek ağaç. Tamam. Yeriniz çok güzel. Ama toz yapıyor geçen oğlum orada toz için yap biz de yola T tamam biz kurdum. tamam zaten Siz gelen gelen olmaz bu saatten sonra şöyle <laughs> yapalım maşallah bayağı kalabalıksınız. kalabalık gurbetçilere selam olsun sağ ol ha gurbetçilere selam olsun tamam İzmir'den seyrediyorlar zaten ha inşallah inşallah atıyorum ya atacağım ya tamam Vay. ne haber bak Tarık bakmıyor gel burada gel Şeyden gel yap. Hahahaha! <laughs> <No, sorry. laughs>